Geldi ortaya adam. Ecelini susamış galiba. GG. Lan. Lan GG lan. Of, adamı Hakkari'ye uçurdum. Böyle bir vuruş yok birader be. Hakkari'ye uçurdum adamı. Bir vurdum çat. Gitti adam, gitti fizana gitti. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Kalmak sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz bugün arkadaşlar. Minecraft'ta craftrise sunucusunda Bed Wars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen yatağımı şu şekilde odunla end taşıyla kaplıyorum ve yan tarafım bana geliyor. Gördüm. Ben aslında bu haritada sarıda yakın olduğu için sarıya giderdim. Ama yan tarafım bana geldiği için önceliğim olacak. Şöyle tahtalarla da kaplayalım. Bu adam bu kaplamayı görünce zaten muhtemelen gelmeyi kesecek. Aynen kesmiş. Aşağı düşmüş, bu düşmemiş. Gelmiyor şu anda adam. Rahat olabiliriz. Tabii bizim ona gitmemiz lazım. TNT aldı geliyor şu anda. Kazma balta almamıştır. Direkt rushlayan biri muhtemelen TNT alır yani. Lan oha, fizana çıkmış adam. Dümdüz çıkacağız abi, yapacak bir şey yok. Ve fizana çıkmaya devam ediyor. Ha, artık çıkamıyor. Güzel. Ne oldu kanki? Yükseğe blok koyamıyor mu? TNT zıplaması yapacaktı da bak bak nasıl kaçıyor bak. Abi manyak su almış. O suya ben de atlarım yalnız. Hatta ben hiç fall damage almam. Patlasın o TNT. Su için teşekkür ederim. Su beni engelleyecek yalnız. Ben şöyle kapatamadım o suyu. Hayır. Evet, çok güzel. Hey. Can çekişiyorum lan şu an suda. Bloğum da bitti. Aynen kanka. Bak düştüm. Ben bunu bir kırayım ya. Bunun cezası vardır yani illaki. Yatağa açık dolaşmanın cezası budur. Yatağın kırılır. Uzaya fırlatırmışım. Ben de onun yatağını uzaya fırlattım ama. Bence daha iyi benim yatağı fırlatmam. Ve de taş kılıç alalım. Azıcık daha blok alalım. 48 bloğumuz olsun. Alamadım. Adam Allah düşüyordum, adam geliyor. O ne lan? Gökten fireball geldi bana. Az daha tutuyordu yalnız. Al kanka. Ya o fireball yüzünden göremedim. Ne yapıyor lan bu? Ha, ve kıracağını falan sanıyor bu fizanına yol çekerek. Atlasa ölür zaten. Kendi bilir. Ellemeyeceğim hiç, hatta ölsün. Beni kırsa bile yani en fazla bir kere öldürürüm, biter yani. Bak geri kaçıyor bak. O su alma amaçlarını ya ben şu şeyi anlamadım yani. Skywars'ta ateşle sürekli altımızı yakıp sonra ölen ama bizi de öldüren. Bedwars'ta da bu su kullananları ben anlamış değilim hala. Kerem King'i uzaya fırlattı herif. Ben de onu bir uzaya fırlatayım artık ya. Uzay uzay uzay.
O ne lan? Bir rekt yedim ben sanki orada. Bir içime aldım rekti. Ah, mikrofonu vurdum. İçime aldım böyle rekti. Ah be, yanlış aldım. Dursun orada. Lazım olur. Bu adam yine bana gelecek. Aman. Şimdi o adamla uğraşmayacağım. Elmasa gidip bir keskinlik açacağım çünkü ben bunu öbür türlü alamam. Bunun koyduğu su hala gidiyor ya. Vallahi kesmiş ama aşağıya kadar gitmiş yani, hala da gidiyor. Aslında var ya, suyla aşağı insek, oraya da base yapsak. Güzel video fikri lan. 6 oldu, 6 elmas, diamond. Yapabiliriz bunu bu arada, dediğim şey cidden. Ama ne zaman bilmiyorum. Aslında Bed Wars çekesim yok da başka, hani Bed Wars oynayasım yok. Daha doğrusu PvP oynayasım yok. Başka oynayacak şey de bulamadım. Yani LoL çeksem kimse izlemeyecek. Zaten iyi oynayamıyorum LoL'ü. Başka da dediğim gibi pek de bir şey oynayasım yok Minecraft. Yani mini game tarzı şeyler oynayasım var. Bu sıra PvP yapasım yok hiç. Ne bileyim, Katil Cave, Speed Builders. Onlar da şu anda dolmuyor yani. Bedwars'a bile zor buldum. Of of. Düşünün yani Bedwars. Sunucuda toplam 500 kişi var şu anda. Bedwars'ı oynayan 200 kişi var. Solo'yu oynayan 51 kişi var. Bekledim bekledim geldi. Sabah 8'de çekiyorum videoyu. Normaldir yani. Çat çat. Hadi bir de kılıç alayım. Hadi bir de görünmezlik alayım. Yatağı açmak için 2 TNT alalım. 2 yetmiyordu galiba. Biz sağlam alalım 3 tane. Ne olacak ya? Şöyle koyalım öbüründe. Patla. Heh. Bunu da böyle koyalım. Güzel. İyi ki de 3 tane almışım. Kazma almakla uğraşamadım vallahi ya. Hani kazma daha az masraflı, farkındayım ama. Yani neyse ya, altınla demir set olduktan sonra ben çok kullanmıyorum altın. Tamamdır, obsidyen olduk. Şunu da koyayım da şuraya. Şöyle tamam. Şunların yarısını da koyalım. Bayağı malzeme var chest'te.
Sarı bana mı geliyor? Evet, sarı bana geliyor. Acaba sarı obsidiyen olduğumu gördü mü? Kafalarda büyük soru işareti. Ben bir koruma açayım. Ondan sonra da gideriz sarıyı kırarız. O nasıl kaplayış lan? Turuncu elmas da şey birbirine elemiş kırmızı ha. Gri elması elemiş, elmas da kırmızıyı elemiş. Güzel, işime geldi bu. Lan. Ha doğru, solo oynuyorduk değil mi ya? Vallahi ben solo oynadığımı unuttum. Miss TNT alayım ben. Evet abi, ben 4 tane fireball'ı kıramam. Hadi gel. Oo gelmiş bu. Nereye? Nereye? Görüşürüz. Bu boşluğa mı? Ben de öyle düşünmüştüm. Aa çıktı. Tamam. Gitmemize gerek yok. Oyundan çıktı adam. Bu oyun bizde gibi ya. İlk tur bizde gibi. Çok da kısa oldu zaten. İkinci part her türlü atarız. Bu videodan sonra da dediğim gibi hiç PvP giresim yok. Mini game'ler de dolmuyor. Hani ya bir mini game oyunu gelir. İşte Speed Builder, Speed Battle, K2 ya da bir şey gelir. Survival'a başlamayı düşünüyorum. 1.17 gelince başlayacaktım da 1.17 Haziran'da gelecek diyen var. Haziran'a kadar yani çok var daha. Ben Haziran'a kadar bayağı oynarım Survival. Diversity haritası çekmiştik biliyorsunuz. Diversity 2'yi de çekebilirim ama Diversity'ye birazcık ara vereceğim ya. Yani sıktı birazcık, hem de az ara vereyim. Arka arkaya sürekli Diversity çektim. İkincisine bari birazcık ara vereyim ikincisine başlarken. Neyim var neyim yok alıyorum ve adama dalıyorum abicim. Adamın yerini falan da biliyoruz. Şu an bana gelmeye çalışıyor muhtemelen. Ben de Pearl'ü de bir alalım. İki elmas da dursun. Beni öldürürse helal olsun o zaman. Ödül olarak işte elmas gider. Nerede bu şu an? Gördüm galiba. Şu an görünmez oldu, bize geliyor bu. Attım. Yok lan gördüm, tamam. İnci. Tamam ben bunu aldım bu arada. Merhaba. Ne yapıyorsun lan? Allah'ın delisi. Aa, taktiğe bak. Sonra ama sonrasını düşünmedin işte. Kendi kendine fizana uçurdu. GG. <laughs> Oh, duyuruya yazdım GG. Hemen o zaman ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Star Wars haritasındayız. Şimdi deminki gri şu anda elmasta. Biraz önce göz göze geldik adamla lobide.
Bakalım şöyle yanımızda kim var? Tamam. Bu turuncu direkt bize rushlayabilir çünkü haritada map şeyler. Base'ler birbirine bayağı yakın. O yüzden ben uğraşlamadan bir... Oo, bu çok kötü oldu ya. Yanlışlıkla altın elma aldım. Sadece end taş yapıp üstünden de yünle geçeceğiz o zaman. Hızlı olsam iyi olur, adam geliyor. Şöyle bir kapıyı en azından kıramasın. Gelse de şu an bir şey yapamaz. Beni de öldüremez. Zaten geri dönmüş yani kapladım görünce. Peki niye bu kadar yukarıdan yol yapıyorsun? Yapıyorsunuz. Gereksiz blok israfı abi. Ben şöyle bir geçeyim. Bunun yatağını da kırabilirim. De gerek yok. Golden Apple'ım var. İşte Golden Apple'ın faydalarını birazdan göreceğiz de Golden Apple yerine Golden Apple'ımı yedim. Selamünaleyküm. Abi çok çok rekt attım, sonra bir anda da rekt yemeye başladım. Kötü oldu. Orada muhtemelen öldürseydim kırardım zaten. Muhtemelen değil, kırardım yani öldürseydim. Yünle kaplı adam yatağı. Kıracağım ben bunu ya, kıracağım. Tamam, sıkıntı yok. Gelecek kıracak şimdi beni. İçimden bir ses öyle dedi. Gelmiş bile. Tam dedim rekt attım bu adam noob, rekt yedik. Hop. Oo, güzel hareket. Adamın içinden geldi dodge'lamak bu arada. Ben daha elimde bile tutmuyordum fireball'u. Ne yapıyor lan bu? Ya abi adam çok garip oynuyor ya. Vurmuyor vurmuyor, bir anda vurmaya başlıyor. Bak bak bak. Vur saldıra. Ne yapıyor acaba? Yatağa atlayabilir. Bak vurmuyor şu anda. Bir anda vurmaya başladı. Aldım. Ölmedik. Güzel. Ya ben altın elma almamız lazım. İşte o deminki altın elmayı şu an burada almam gerekiyordu. Neyse de yiyelim, boş yapmayalım. Gidelim bu adama doğru. Gene geliyor ya vallahi. Uslanmaz, bıkmadı. Hop. Lan içinden geçti. Hop. Yürek mi yedin lan sen? Bir anda üstüme atladı. Orada gitseydi kırardı bence. Ya da beni birazcık zorlayabilirdi. Hadi bakalım. Biz bunu bu sefer kırar mıyız? Zor gibi ya. Adam iyi oynuyor ya da ne bileyim bir garip gördüm adam ben ya. Aha. Tüh, gördü. Kör bu diyecektim, değilmiş. Taş kılıç mı? İyi. Gel bakayım yanıma. Gel gel gel. Kapat kendini, evet oğlum, evet. Bir blok daha koy oraya, gideyim yatağını kırayım. Hatta kırıyorum lan yatağını. Kırdım.
Ah, vurdum lan, almışımdır ben onu. Almamışım. Sıfır canı vardı en son. Bir tane daha vurdum, gördüm yani kritik şeyler çıktı. Ama alamadım adamı nasıl olduysa. Mouse'un sesi, klavyenin sesi falan çok geliyor, kusura bakmayın. Böyle ben heyecandan abanıyorum ikisine de. Mouse'a zaten abanmam gerekiyordu, klavyeye de abanıyorum bazen. Yani mouse'a abanmış şudur. 15-16 GPS gördüğünüz gibi. Mouse sesi de geliyor zaten. Güzel. Dodge'ladı. Ama benim demir kılıcım var. Hasarda önde çıktım bak. İşte demir kılıcın faydaları. Sonunda ya yarım saattir aynı adamla uğraşıyoruz. Geri kaldık. Ortaya giden vardır illaki. Ben şu adamın elmasına gideyim, geri geleyim. Bu arada sizlere de şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Neden videolar böyle aksak aksak aksak, bak yine takıldı. Yine takıldı derken bundan önce Hypixel'de video çekmeyi denemiştim. O zaman da takılmıştı yine böyle tuş. Ne diyordum işte, neden videolar aksak aksıyor, böyle geç geliyor, ne bileyim bir anda böyle bir sürü video geliyor sonra hiç gelmiyor. Sebebi şudur. Hani dersler var, okul var, şu an yarı yıl tatildeyiz, o yüzden video çekiyorum. Onun dışında dediğim gibi Minecraft'ı bıraktım artık, yani çok fazla oynamıyorum Minecraft'ı, o yüzden de video çekesim gelmiyor. Zaten çeksem de az isteniyor. Bu soruları da soran var mıdır yok mudur bilmiyorum. Yine de çekiyorum işte abi, izleniyor çünkü. Hani 10-15 de olsa izliyor insanlar. İkincisi, bunu işte hiç soran yoktur. Twitch'te düzenli yayın yapacağım demiştim. Yapmadım. Neden? Yani vazgeçtim. Yine dediğim gibi bu sefer yapmak istiyordum yani yayın falan. Zaman yok. Hani sabah Allah düştük. Sabah dersler var. Akşam desen zaten ev dolu oluyor. Yani ev dolu olunca ne oluyor? Sesler rahatsız olurlar. Siz de rahatsız olursunuz. Evdekiler de olur. Zaman olmuyor yayın açmaya. Yani arada böyle video çekiyorum. Lag oldu. Dediğim gibi hiç Minecraft oynayasım yok aslında. Başka kanala video atsam da tutacağını sanmıyorum. Burası kim? Gri mi? Turkuaz'a gideyim ben buradan ama fireball'um yok. Altın elmam var. Altın elmayı fireball sandım. Yiyelim o zaman biz bu şaka şaka. Şaka çok komik. Sıcı sıcı. Şunu açalım, şunu açalım. Yine solo oynadığımızı unuttum. Haritalar kafamı karıştırıyor ya.
Bunlar da chest'te dursun şurada. Niye Ender chest koydularsa? Direkt normal chest koysunlar. Mantıklı değil mi? Bunlar birbirini yiyor. Ben ortaya gitsem yine çok acayip kasılırım. Acayip. Gittim. Vallahi gittim ortaya. İkisi de öldü. Adam oyundan çıktı. Ortaya giden var mı? Haydi oğlum. Yok. Yani yok değil mi? Yok. Çok güzel be. Yes. 5. Yine 20 tane. Obsidian'e gerek var mı? Yok. Yok yok. Ne yapacağım obsidian'i ya? Yine aynı adam kaldı. Bu adamı çok kolay bir şekilde aldım. Ya okla aldım. Kolay demeyeyim de şimdi. Bir tane ok attım, öldü işte. Ama kaçışları falan güzeldi yani, en azından çabaladı. Dur bakalım şimdi. Market. Elmas kılıç. Yay. Set. Ondan sonra ok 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 ok. O adamın yatağı kırık değil. O yüzden dikkatli oynamam lazım. İnci. Tamam. Yatağı en fazla yünden kaplıdır diye düşünüyorum. Elimizle kıracağız kaplı değilse de bu da bize ceza olur. Ben muhteşem üçlü almayı tercih ediyorum TNT yerine şu anda. Yine olsa yine aynısını yaparım. Kazma balta da gereksiz yer kaplayacak envanterde. Biz bu adamın base'ine doğru bir gidelim. Düştü. Güzel. Aa, oyundan çıktı. Yani yine 3 kill'le kolay bir oyun oldu. Yani bed'i de yünden kaplıymış. Ben bu oyunu saymam ya. Hadi bir oyun daha olsun hadi. Yine aynı adam gelirse yine aynı adam geldi. Bak Role Boran. İkidir aynı adam geliyor. İlk oyundaki grideki adam, ikinci oyundaki ve şu anki oyundaki Turkuaz'daki adam. 3 tur adamla aynı oyuna denk geliyoruz. Harita vinç haritası. Tamam. Videoyu hiç durdurmadım bu sefer ya. İkincisine durdurmuştum da ikinciye geçerken. Şimdi durdurmadım. Tekrar söylüyorum, bu videodan sonra yani biraz daha seri video atacağım. Daha sonra da videoları yine bırakırım herhalde yani. Kafama göre atıyorum ya, bir düzeni yok videoların. Yayın olacaktı, yayın olsaydı düzeni olurdu. Tamam. Survival gelir buradan sonra. Survival bayağı oynarım ama ya. Başlarsam yani. Fırsat buldukça videosunu çekerim Survival. Onu da söyleyeyim.
Ya Bedwars'lardan falan dediğim gibi çok sıkıldım, o yüzden uzun bir süre Bedwars gelmeyebilir. Egg Wars ayrı, Egg Wars 1.9 PvP'si. Onu çekebilirim Craft'ta. Allah! Hızlı yol yaparken shift sesini kontrol ediyordum çok çıkıyor mu diye. O yüzden seri seri bastım, düştüm. Çok hızlı bastım. Ve şunları chest'e koyalım. Ana, rushladı anam bize. Geldin kanka, geldin. O ne lan? O ne lan? Aha aha aha. Ne oldu lan? Ben size söyleyeyim ne olduğunu, adam GPS limitini açtı. Bu adamın hile olduğu anlamına gelmez. Ben de GPS limitini açıyorum. Şu an denesem açabilir miyim? Açamam. 14'te 13'te çakılı kalıyor. Güzel. Gri bir daha bize gelmeye çalışırsa ağzına sıçarım Gri'nin. Bizim adam SGG yazan işte role Boran gitti, Gri'yi kırdı. Güzel oldu bu. Şimdi bu SGG yazdı ya, muhtemelen Gri ona dönecek benim yerime. Bu da çok güzel oldu. Orta yine fokur fokur kaynıyor. Tabi bir 20 tane çıkmadı ama 12. Obsidian yapacağım bu sefer çünkü az takım kalmadı. Ya az takım kaldı da bir tane takım kalmadı. Bir tane. Sarı bizim yanımızda, sarı duruyor. Garip. Ya benim şu an sarıyı kırmış olmam gerekiyor şu ana kadar. Gelişme oynadım ya. Şöyle bir keskinlik açalım. Keskinlik adamdır. Şöyle yapalım. Obsidian alalım. Bir de kazma balta aldım çünkü TNT almak yerine demir kılıç ve demir set almayı tercih ettim. Aa ya bizim Turkuaz'daki arkadaş elendi. Tüh. SGG. Ben olsam şu an green yerine SGG yazardım tekrar. Dayanamam ben böyle şeylere. Hayatta dayanamam. Hiç yatak kırmamışız bu el ya. Sarı çok bile dayandı bence. Gidelim sarıyı kıralım. Kazma baltam da var. Kırıyorum. Ay gidiyorum kırmaya. Kırıyorum gitmeye diyecektim. Gri yalnız yine bana gelebilir çünkü gidecek adamı kalmadı. İki yanını da bitirdi. En yakın benim ona şu anda. Allah, fireball atmışız. O da yeşile gidiyor. Güzel güzel, çok güzel. Aa, gri ile mavi birbirini kesti. Çok güzel. Yine oyun bedava. İşte böyle şeyler olunca olmuyor oyun bedava. O fireball orada içinden geçti bloğun.
Şu an bir yandan da videoya başlık düşünüyorum. Ne olabilir videonun başlığı diye. 3 tur aynı adam denk geldi desem muhtemelen ne olur ya. Helal kanka. Helal. Ya kafama uçtu adam benim ya. Sen ne yapıyorsun lan? Bu adam geri doğdu şimdi. Biz bu golemle dalga geçerken. Atsam açılmadı. Bir kere keselim bunu o zaman biz. Çat. Git lan. Seni de mi keseyim, onu mu istiyorsun yani? Gittin. Yalnız bu olmadı. Beni bu golem köşeye sıkıştırdı. Aa demir. Bir sürü bir sürü demir. Hadi oğlum. Kırdım. Vur. Helal. Çat. Hemen bir ne alıyoruz? Şundan alıyoruz. Şundan alıyoruz. Şundan alıyoruz. Şundan şundan. Bu kadar. Bir de blok. Envanter düzenlemesi yapalım. Tamam. Okey, yeşile gidiyorum. Yalnız yeşil dolaşıp bana gelecek gibi ya. Yeşil beni kırıyor olabilir şu anda, kırır. Adamı kırar kırmaz intihar edeceğim. Hızlı hızlı gidiyorum. Of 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 of. Geldim lan. 2 dakikada geldim. Bütün TNT'lerimi kullanıp kırdım ve görüşürüz. Bye bye. Hemen adama bakalım nerede olduğuna. Oo, bu adam kasılıyor. Keşke intihar etmeseydim ya. Elmas'a gitmiş. Kendi elmasına da gittiyse kasılmıştır bu adam şu anda. Sanmıyorum ama kendi elmasına gittiğini. Ortaya bir gidelim. Adama bırakmayalım ortayı. Bir de set olalım. Bir sandalyemi şöyle çekeyim. Hı. Geldi ortaya adam. Ecelini susamış galiba. GG. Lan. Lan GG lan. Of, adamı Hakkari'ye uçurdum. Böyle bir vuruş yok birader be. Hakkari'ye uçurdum adamı. Bir vurdum çat. Gitti adam, gitti fizana gitti. Evet. Hemen hızlı hızlı çekip videoyu da burada sonlandıralım. Ödül var mı? Yok. Ve videoların sonunda ödül açmayı çok seviyorum ama bu sefer yokmuş ödül yani. Bu sefer nasip değilmiş. Şöyle tepelere çıkalım. Nereye gidersek oraya artık. Orada bitireceğiz videoyu. Tamam, burada bitirelim. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla Bed Wars istiyorsanız aşağıdan videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.